Merhabalar, ismim Fulin Babür. Vilmorin Anadolu Tohumculuk'ta Ege ve Marmara Bölgesi Sanayi Domatesi Ürün Geliştirme Sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere domates dikiminde dikkat edilmesi gereken bazı hususlardan bahsedeceğim. Öncelikle dikimin sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi için iki önemli hususa ihtiyaç vardır. Birincisi toprak hazırlığı, ikincisi ise fide kalitesidir. Toprak hazırlığında en önemli konu toprağın tavında işlenmesi ve taban gübrelemesinin yapılmasıdır. Bunun için de yapılan uygulamalar bölgeye, toprak yapısına, çiftçiye ve ürüne göre değişiklik göstermektedir. Taban gübrelemesine dikkat edilmesi gereken konu ise tahlil sonuçlarına göre taban gübrelemesinin uygulanmasıdır. İkinci önemli husus olan fide kalitesinden biraz bahsedecek olursak, kaliteli bir fidede kök sistemi gelişmiş, saçak kökleri oluşmuş ve torfu tamamen sarmış olması gereklidir. Yeşil aksam ve gövdesi pişkin, hastalık ve zararlara karşı da ilaçlaması yapılmış fidelerdir. Fideniz ne kadar sağlıklı ve güçlü ise açık araziye adaptasyon yeteneği o kadar yüksek olacaktır. Fide dikimi öncesi daldırma yöntemi veya dikimden hemen sonra can suyu ile birlikte damlamadan fungisit ve insektisit uygulamaları yapılmalıdır. Dikimi gerçekleştirirken öncelikle fideyi yapraklarından değil gövde kısmından tutmalıyız. Dikim yaparken fide torf kısmı çok derine gömülürse fide toprak altında kalabilir ve kök gelişimi sağlıklı olmaz. Fideyi dikerken kök kısmının eğilmemesine ve zarar görmemesine dikkat etmeliyiz. Toprak hazırlığımız ve fide kalitemiz iyi ise, çeşit tercihimizi de tarla ve bölgemize uygun şekilde gerçekleştirdiysek verim ve kalite üzerinde bunların etkisi pozitif olacaktır. Şu an Bursa Karacabey bölgesinde Cemalettin Aksu'ya ait tarladayız. Fide dikimleri bugün başladı ama tarla hazırlığı bir sezon önceden başlamıştı. Şimdi kısaca dikim öncesi süreçten bahsetmek istiyorum. Sonbahar ve dikim öncesi olmak üzere iki kez sürüm işlemi yapıldı. Sürüm işlemlerinden sonra diskore ve tırmık çekilerek tarla ekime hazır hale getirildi. Şu anda yaklaşık yüz dekar alanda sanayi domatesi dikimi gerçekleştiriliyor. Çeşit olarak Zeppelin, Toro, A N D kırk bir yirmi üç ve A N D iki bin on sekiz çeşitleri tercih edildi. Çiftçimiz iri segmentte Zeppelin ve Toro çeşitlerini tercih ederken A N D iki bin on sekiz ve A N D kırk bir yirmi üç çeşitlerini yüksek fabrika değerleri ve Tomato Spotted Wilt domates lekeli solgunluk virüsü dayanımı için tercih etmiştir. Merak ettiğiniz her soru için bizlere ulaşabilirsiniz. Vilmorin Anadolu Tohumculuk olarak her zaman her yerde yanınızdayız. Sezonunuz bereketli olsun. Tüm paydaşlarımıza sağlıklı günler dileriz.